Aradığım kadını buldum. İlk yemeğe çıkışımızda cep telefonu çaldı. Elini çantasına attı, kurcaladı, kurcaladı. Telefon uzun uzun çalmaya devam ediyordu. Bir türlü bulamadı. Sonra o güzel cümle döküldü dudaklarından. Evde mi bıraktım acaba? İşte o an aradığım kadın bu dedim. Pek çoğunuz Bruce Willis'in 6. His filmini hatırlar. 6. His filmini izledin mi dedim. Hayır ama çok övdüler dedi. Ben de filmin CD'si var, istersen vereyim izle. Ben çok beğendim dedim. Şimdi izlersen bir şey anlamam. İlk 5 tanesini izlemem lazım önce dedi. Kesin bu kadınla evlenmeliyim dedim. Evlenmeye karar verdiğim gün sorduğum, benden önce biriyle oldun mu sorusuna, buraya gelmeden önce mi? Cevabını vererek içimi kuşkulara gark ettiği günler de olmadı değil hani. Aniden fenalaşan annesini apar topar hastanenin acil servisine kaldırdık. Ancak yarım saat sonra doktorun maalesef annenizi kaybettik demesiyle benimki annesinin öldüğünü anlamadığı gibi topuklu ayakkabısını çıkarıp ulan nasıl kaybedersiniz koca kadını, daha demin buradaydı deyip doktoru bir güzel dövmeye başlayınca aha aradığım kesin bu dedim. Geçen Ramazan oruç tutmaya başladığında sürekli bana aşkım diyen kadın gidip yerine orucu bozulmasın diye bana kanka demeye başlayan kadın gelince ne kadar doğru kararı verdiğimi bir kez daha anladım. Bir gün Silifke'ye gidiyoruz. Önümüzde bir tır ve tırın üstünde Danger yazısını okuyunca aşkım ne kadar aptallar var, tanker yazacağına Danger yazmışlar deyip yol boyunca o yazıya ben ona güldüm. İşte beni hep güldüren kadın, nasıl evlenmeyeyim ben onunla? <laughs> En son bugün akşam yemeği için balık almaya gittiğimizde kovanın içinde yüzüp çırpınan balıklara bakıp bunlar taze mi diye sordu. Balıkçı da cevabı hemen yapıştırdı. Yok abla, pil takıp oynatıyoruz. Ya öyle mi, almayalım o zaman. Nadir, bunlar bayattır dedi. İşte aradığım kadın. Aradığım kadını buldum.